Selam gençlik. Emircan götü tam videonun ortasında aradı. Tabii videoyu sikti. O yüzden artık bir on dakikasını ilk parttan bir on dakikalık bir part daha gelecek yani anlayacağınız. İkiye bölmüş. Neyse. Duni sıvısı. Gel lan. Cenabet Ahmet yapıştır bakalım. Ben çikolata yiyeyim, enerjim yerine geç. Bas. İyi, hadi lan. Gidiyor. Gidiyor. Teşekkür ettim kahve için. Senin lan. Ahmet annem sana siktir pezevenk dedi ya işte onu ka- Aha! Oğlum geldi, saçını sakalını siktiğim. Orospu çocuğu. Ahmet bugün hiç siyah bulamıyorsun oğlum.
Ronaldo bekliyorum.
Ha, patlama yapacağım diyor yani. Peki. Ronaldo için bir milyonumu veririm. Sıkıntı yok. Ulan bugün defanstan bir daşaklı herif görecek gibi hissediyorum. Defansa gidiyor elim sürekli çünkü.
Bence de Ronaldo geliyor.
Ya böyle bir yıldız gelsin sıkıntı yok. Yıldızsız video kapatmak istemiyorum. Hadi oğlum. Hadi gali. Yes! Dedim ama bugün biri gelecek gibi hissediyorum dedim ya. İşte. İşte. Kimsin lan sen?
Merhaba ben de. Teller.
Kim ulan bu Bas Süper?
Oo amca. Bayern Münih'li.
O bizdenmiş, sıkıntı yok. Gel. Münihli sen gel. Ben takımım abi. PES on üçten beri bununla oynuyorum.
Amca. Adam duvar.
Sen benden gittin gideli.
Neyse. Devam ediyoruz bakalım. Şimdi. Bakın oğlum bir şey söyleyeyim. Mesela şimdi şeyden siyah geldi ya. Ne bileyim forvetten. Değiştirin onu hemen. Orta sahaya geçin. Ne bileyim başka bir sikime geçin işte. Orada kalmayın. Git. Yavaşla. Tempoyu düşür. Ya erken düşürmüyorsun. Kim lan bu? Defansif orta saha. Ya gelsene bir Pirlo ya. Aa, antrenör yuvam dolmuş lan. Gel lan artık Michael Up için ekleriz biz de. Yer var. Çevir bakalım. Paşa. Paşa tohumu. Sadrazamın sol taşağı çevir bakalım. Valla bundaki keyif kimsede yok ha.
Öyle bıkmışım ki kendimden,
Basyan yeri sikeyim Ahmet.
Ay. İçinden geçeceğim, sal gelsin. Ya abi kırmızı kramponu görünce aklıma hep şey geliyor ya. Philipp Lahm geliyor. Oğlum. Gel gel gelmeyen ipne. Devam orta sahadan. Ya saçını siktiğim nerede bu Pogba Ahmet ya? Cenabet Ahmet. Senin ananı sikerim Konami. Vallahi billahi var ya. Ananın böyle rujunu sürekli değiştiririm ya. Yarrağımın tepesi gök, gök kuşağına benzeyene kadar değiştiririm. Piç. Ver artık lan. Yok abi tehdit seviyor bu adam da. Kim lan bu? Ne yapalım, değiştiren mi yeri? Ay, forvete git.
Özüne mi geçemiyoruz?
Gel bakalım. Yapıştır paşa. Ronaldo istediyorum diyorsun. Al bakalım. Oo, üçü yan yana paşa. Yapıştır. Düşür, düşür, düşür. Ananı sikeyim, düşür. Ya var ya. Lens mi? Lens kullanmıyorum oğlum. Gözlerim ben doğuştan ela. Yarrak.
Yok bir ışık yok gözlerinde.
Umudunu da ışığını da sikeyim ya. Hadi lan. Bak oğlum bak. Yıldız istiyorum. İki tane seksen beş bulduk da. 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 Bu kim la? Vallahi yuva dolana kadar takılacağım gençlik. Tam da bilmiyorum sayısını. Da iki yüz falan yuva vardı. beş yüz lira kadar ineriz. Lan defans ne defansı oğlum ya. Yeter oğlum, sikerim defansını. Yani defans yapma lüzum yok. En iyi defans ataktır lan. Ahmet Bulgari sikeceğim bak basacağın yerlere. Sen buldun mu, taşaklı geliyor. Bak hala Ronaldo'nun arkasında basıyor. Ronaldo var ya Ahmet arkalı önlü siksin seni ya.
Öleceğiz anca
Koş lan. Al işte elini ayağını sikeyim Ahmet. Bu kim lan? Kokarin mi? Koka, kokarin. <laughs>
Ronaldo'nun kafası.
Kokain mi içiyoruz lan? Allah korusun. Allah düşmanıma vermesin. İçmeyin lan, sikerim kaynananızı. Sakın elinizi etmeyin ipneler. Koş. Koş. Koşmayan ipne. Koş. Koş. Koşmayan ipne. Hadi lan. Tamam. Ah. Bu amına kodumun hızlandırması bizde niye olmuyor? Bir yana kayıyordu hani. Yandan yandan kayacağım sizi yalancı ipneler. Zuppi.
Sen kapımı
Oğlum o Pogba buraya gelecek. Saçını siktim. Gel buraya.
Her zaman başımın üstünde.
Totem yap oğlum. Sikini tut, götünü tut, ne bileyim yarrağına bas bas bir şeyle işte. Bassana oğlum.
Aklımdan.
Ay dizini sikeyim ya Rabbim. Ergenler ya. Hadi gel lan amını sikeyim, sabaha kadar senin bekleyeceğiz.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan
Çıkart götünle bas abi. Götüne sok onu. Tamam mı oğlum? Gamepad'i götüne sok. <laughs> Tövbe.
Bilmez ki.
Maviş geldi. Yakışıklı adammış.
Benim içimde
Amına kodum.
Tamam.
Of of. Ya o değil de Japonya uçak bileti sordum. Vallahi bin sekiz yüz dolar mı ne dedi? Anan da dahil diyesim geldi adama. O ne lan dedim.
Yaşanmamış.
Prrrr. Lan ne takımının içini şimdi sikeceğim ya. Tüh.
Biriktirdim aşkları
Üf, devam Ahmet devam. Devam. Moralim bozuluyor böyle oğlum. Bir yıldız istiyorum bak. Para yapıl sikimde değil lan, bir günlük iş ya. O kadar siyah biriktiriyoruz ya.
Bak sen.
İ- İnsanda yüz kırk tane siyah adam olur mu? Olur. Koşsana tipini siktiğim. Aman ayağını sikeyim seni yeşil yeşil. Yeşil yeşil gözlerin yere değsin dizlerin. İki çektim bir çıkarttım. Yarrak görsün gözlerin diye bağırdık Fenerbahçe'ye biz gençken.
Nasıl?
Hadi oğlum. Dun. Hisset oğlum Ali. Hisset. Hissiyat. Gitti. Var ya. Ananı yoğurtlayacağım. Sonra üstüne bir garnitür. Ananın göbeğinde Rus salatası yiyeceğim. Buna mı ya? Oh. Memişlerinden de rakı içerek devam et. <laughs> Ahmet krize girdi. Sus lan. Görüntü kirliliği. Hadi lan. Koş. Devam lan. Temponu sikeyim. Tempo. Luca Oliveira. Gel gel. Gel gel. Yorrak var geliyor. Gel.
Kavuşamadım. Hadi bakalım. Demet Akalın ki. Şunu da basacağım. Şu son topta basacağım. İçimden öyle geçti. İçimi sikeyim gerçi de. Yavaşla gari. Lan içimi yiyeyim be. Koş lan. Koş ayağını siktiğim. Koş gari. Koş. Orospu çocuğu.
Çok iyi.
Ay amına kodum Galatasaray mı alıyordu la bunu? Galatasaray'a geleceksen sıkıntı yok. Cimbomlular her zaman kapımız açık. Umut Bulut hariç kepçe kulağını siktiğim. Gel lan bas tipini siktiğim. Pogba'yı bul bana. Vallahi çalıştırırım Ahmet. iki milyona, iki milyona kadar çalışırsın ha. Yatarım şurada arkada götümü deviririm film izlerim vallahi. Hadi lan. Devam lan. Az daha lan. Senin anan... Anandan sıkıldım bacın nasıl? Amına kodumun çocuğu. Çıtır siken bir de hep yaşlı siker. Orospu çocuğu. Tamam değil. Al bunu alamaz mısın? Oğlum Ahmet bak. Hissiyat. Hissi, hissiyat. Şu siyatta duracak gibi hissettim. İçimi dışımı sikeyim ya. Ay sikeceğim kel gelip durma. Vallahi Brothers'a yollayasım geliyor bunları gördükçe. Kobra geliyor. <laughs> Korkuyorum lan. Kel görünce. Vallahi yolda kel görünce kaçmaya başladım. Götüme teneke bağlayacağım. Koş lan. Var ya Konami. İnşallah amına en ihtiyacın olduğunda yarran kalkmaz değil mi? Amına kodumun çocuğu. Karı böyle küfür edip gider sana. Orospunun evladı.
Tamam, haklısın.
Var ya. Çükün kalkmasın ipne. Erken basacağım bu sefer. Öyle bir, içimden bir şey geçti ya. İçimi dışımı siksinler ya. Vallahi. Boğaz Köprüsü'nde var ya o rüzgarın içinde siksinler beni ya. Bu kadar da şanssızlık olmaz ki ya.
Bir milyondan.
Of of. Bas.
Gece gökte yıldızlarda dinliyor
Bas.
Oo.
dertlerim.
Dostum.
Hadi artık. Vallahi dertten içeceğim sigarayı. Ne güzel keyif sigarası içiyordum ben. Orospu neni?
Konami.
Param bitti lan, fakirledim lan. Richie içtim amına koyayım. Ben acılar çocuğuyum. Yürü lan.
Bence.
Yok, özel için başka bir video çekeriz. Yani sıkıntı yok. Ben şimdi bunda olmayanları falan yollarım. Gidelim. Devam. Yavaşla. Oh yes! Koş. Koş artık. Ayağını siktimin oğlu. Koş ha. Zıplıyor mupluyor kim lan bu?
Ronaldo!
Cristiano
Ronaldo!
Oğlum! Ha, ya dedim ama yıldız bulacağım ya. Bulacağım arkadaş. Bulacağım. Hımına kodum. Gel lan. Orospu çocuğu. Oh. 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 Ay. Şimdi keyiflendim vallahi billahi. Abi yıldızsız video mu olur ya? Yıldızsız video mu olur ya? Ulan bir de hadi. Hadi Ahmet bir tane de sen yapıştır cenabet. Adam ulu cenabet ya. Amına kodumun karı karı çağırsa anasını sikeyim buradan Fizan'a gidiyor.
Juventus'ta oynuyor.
Herif karıları var ya gün gün kaydediyor ya. Pazartesi, salı, çarşamba diye kaydediyor. Bas. Ahmet hissini sikeyim. Siktir git Ahmet. iki üç tane bir basma sen bir uzaklaş benden. Ben, his, ben, ben iyiyim bugün. Ronaldo'mu da bulmuşum. Keyfim süper yerinde.
seksen altı.
Ya sikeyim onun hızını ya. Lari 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 lari. Lari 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 lari. Lari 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 lari. Türkiç. Benim maça gidesim gelmiş oğlum. Eskişehir'in maçı bu hafta evde mi lan? Gideyim ben ona. Amına kodumun başkanına kırılım ama küfür etmem lazım. Rahatlamam lazım. Videolar da yetmiyor artık. Dur gari amına nereye gidiyor? Orospu çocuk. Mısır'ın oğlu. Kim lan bu Mısır? Dur lan çıktım şuradan. Ben, bu millet falan geldi ya, bu özelin yüzdesi değişmiştir aynı. Bir iki özel çevirem lan Ahmet. Hadi gel lan çevir Ahmet. Daşana Ronaldo'm geldi artık, keyfim yerinde. Sikime ister gelsin ister gelmesin.
Bas artık, uykum geldi amına koyayım, bas. Bu kim amına? Pazzini mi? Gel gel. Anca Ronaldo mu hoca olursun. Gel. Gel amına. Ronaldo'yu ben hemen bir elli level yapmam lazım. Ay sikim ne iptal lan. Allah'ın hakkı üçtür, üç tane çevireceğiz buradan oğlum. Gel lan üçünü de sen çevir Ahmet. Devam et gel. Oğlum genç adamsın, bir enerji ver lan. Hadi yapıştır. Ben senin yaşındayken var ya Allah Allah diyorum Ahmet, Allah Allah. Ahmet orada basmanın amacı ne? Çok merak ettim sadece. Sadece meraktan sordum yani. Ona lan Kone. Ha, Koke sandım da bende var dedim. Olan adam da mı çıkıyor dedim amına koyayım.
Ağzından mı çıkacak?
Ha o da doğru lan. Kafam kaldı amına koyayım. Bas. Kaç gündür para kasıyorum amına koyayım. Kafam kaldı. Ulan bugün de benim tıkınma günüm ha. Bas. Yürü lan. Yürü. Yapıştır. Koşsana lan bir. Koşar mısın? Allah koşuyor Ahmet. Kim bu?
Vidal.
Vallahi Vidal yapıştır. Oo. Ulan ne güzel bir gün bu yahu. Anla. Devam buradan. Aa işte diyorum ya. Yer dolana kadar yiyeceğim parayı. Dedim beş yüz lira ineriz herhalde. Eşek gibi yer var. Bas lan.
Öyle bir yapansız, ellerimi
Hadi bir tane daha.
Minigun.
Sikim dedi. Ekim sikim. Oğullarım geliyor. Ben çıkayım buradan ya. Pirlo Reis'i arayacağım ben ya. Hı hı. I love you reis. I love you reis. Hadi be reis. Tespihlerimizi kapıştıralım gel. Amına kodum. Kim lan bu? Oliver. Oliver. Oliver, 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 Oliver. Ulan ne yer varmış dolmadı gitti amına koyayım. Bu ne lan? iki yüz on mu yaptık en son lan yer Ahmet?
O adamsın. Koş lan. Koş amına kodum. Ay kim, kim lan bu? Dudağa bak. Karı gibi ya. O oğlan var ya, bu karı olaydın hiç gider. Her türlü <laughs> anladı sen onu. <laughs> Dudağa bak ne sakso çeker o var ya. <laughs> Kimi alayım lan? Bir de defans çevirem. Maksat Layla yok.
Kaleci.
Kaleci mi çevirem lan? Çevirem lan. Senin hatırını mı kıracağız? En kötü Neuer'e hoca yaparız. Buffon Reis gelir belki. Den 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 den. Gidiyor, gidiyor, siyaha gidiyor, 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 yarrağıma gidiyor. Allah'ın bıyıklara bak.
Var. <laughs>
Malkaçoğlu. Yeter. Ben defans diyorum ya. Defanstan da bir kral gelecek gibi. Oğlum bu kadro iyice eşek, eşeğin ölüsüne döndü lan. Olmayan biri kaldı mı? Gidiyor. Gidiyor. Siyah gidecek bu ya. Ben biliyorum. İçimdeki, içimdeki hissi sikeyim. Ben ne zaman böyle desem gelmiyor ya.
Abi dedim ses ver.
Vallahi hissetmeyeyim amına koyayım. Götüme vibratör taksınlar. Yürü lan. Hadi Ahmet. Cenabet Ahmet'im benim. Babıştır. Bu alemdeki tek cenabet bizim reis. Hadi la gidiyor sanki. Ya ay ağzımı sikeyim. Sus Ali işte. Sus işte. Amına kodum ona. Ne çektiysen öbüründe bu ağzından çektin amına kodum.
O kadar ya zaten ben verdim paraları.
Ulan iki milyondan ne hale düştük Ahmet. <laughs> Bir milyon da yer açmaya yedik de. <laughs> Yürü lan.
Of.
Devam. Devam. Yavaşlamak yok. Şimdi.
Abi sen konuşma.
Ya şunda böyle şey yok mu? Hani böyle bir kere bastın mı duracak böyle. Direkt hepsi yağın üstüne gel bas amına koy. Böyle frenleme sistemi falan yok mu? Yapsanız da piçe yıkırlar. Amına kodumun golemisi ne kadar pinti ya. Hadi la. Bir Pogba la. Vermeyeceğim diyor. Ben de istiyorum inatla. İstedim de vermedin. Çıban çıksın. Aha doldu. Sonunda doldu geçtik. Görüşmek üzere. Bu video bu kadar. Allah'a emanet olun.